أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Hocam bize öyle bir sohbet edin ki bir başkasına bunu sormayalım. Cennete nasıl gidilir? Cehennemde nasıl sakınılır?
İbn Mesud'dan gelen hadis-i şerifte diyor ki Allah Resulü bize cehenneme götürecek her şeyi açıkladı.
Sakındıracak.
Cehenneme gitmekten alıkoyacak her şeyi açıkladı. Cennete götürecek her şeyi de açıkladı diyor. Bu gösteriyor ki cennetin yolu da açık, cehennemin yolu da açık. Sadece bu ikisinin tavsifinde bir şey var. Cennetin etrafı zorluklarla, engebelerle kuşatılmıştır. Yani imtihanlarla, denemelerle gidiyorsun.
Evet.
Kolayca nail olmuyorsun. Cehennemin yolu kolaylıklarla bezenmiştir. Çok kolay. Cennetin yolu ise bazı zorluklarla, engebelerle donatılmıştır. Neden? <clears throat> Tamamen beleşten elde ettim dememen için. Çünkü dünyada cehennemi, cenneti hak edebilecek hiçbir ameli, yani hak ettim, bileğimin kuvvetiyle, gücüyle aldım diyebileceğim bir amelin yoktur. Ömrün boyu takva üzere, itaat üzere geçirsen bile senin o yaptıkların cennette sana ihsan edilecek. Bırak onları, dünyada sana verilen nimetleri dahi hak edebilecek karşılıkta değildir.
Açıyorken böyle ses çıkıyor.
Allah Resulü'nün de hadis-i şerifte dediği gibi Allah'ın fadlıyla, ihsanıyla biz onlara sahip oluruz.
Kendi kendine kapanıyor.
Ama senin gayretin, çilen, engebeleri aşmaya çalışman bunu kolaylaştırır. Bazen bu gibi sorular Allah Resulüne birkaç kelimeden oluşmuş cümlelerle sorulduğu için Allah Resulü'nün cevabı da birkaç kelimeden oluşmuş cümlelerle oluşuyor şimdi.
Onun kapısında doldu mu?
Söylüyor cennete girmenin yollarını. Diyor ki hiçbir kimse cennete giremez. La yedhulu ahadukumul cennete hatta yu'min. Sizden hiçbiriniz cennete giremez ta ki iman etmedikçe. Sizden hiçbiriniz de iman etmiş olmaz ta ki birbirinizi sevmedikçe. Ve birbirinizi seveceğiniz bir amel söyleyeyim mi diyor.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Öfşü's selame beynekum. Selamı aranızda yayın. Ve tekra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif. Tanıdığına da tanımadığına da selam vermektir diyor. Şimdi selam sevgiyi yayıyor. Sevgi imanı gündeme getiriyor. İman da cennete girmeyi kolaylaştırıyor. Sizden hiçbiriniz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılamazsınız. Ondan sonra birbirinizi seveceğiniz bir amel söyleyeyim mi diyor. Aranızda selamı yayın diyor. Tanıdığınıza da tanımadığınıza da. Çünkü birileri selamı yayın sözünü eğer böyle bir talik konulmasaydı sadece tanıdığın, bildiğin insanlara selam vermenin üzerinde yoğunlaşırdı. Ama tanısan da tanımasan da selam verilmesi gerekiyor. Ve bu arada sevgiyi pekiştiriyor. Şimdi eğer tek soru tek cevap şeklinde, yani tek bir soru sorulmuş, buna da tek bir cevap almışsa herhalde Allah Resulü soruyu soranı da biliyordu. Verdiği cevabın da nedenle anlaşılacağını biliyordu. Bazen verdiği cevap soru tipinde birkaç kelimeden oluşan cümle ise cevap da böyle olur ama karşıdaki insanı düşünmeye sevk ediyor. Tabii ki iman etmeden kimse cennete giremez. İman bir genel mi?
Yani
İmanın 70 küsur şubesi var mı?
bak.
O şubelere temas etmiyor.
Orada İslam'la iman aynı zamanda kaplamak gerekiyor.
Bak şimdi imanın genel olarak şubelerini ele almıyor. O şubeden bir tanesini alıyor.
Selam vermiş sadece.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ve siz de diyor birbirinizi sevmedikçe iman edemezsiniz diyor.
Sevmeyi. Sevmeyi.
Bu biraz daha hususileşiyor. Bu sefer kendin için neyi seviyorsan kardeşin için de onu sevmedikçe iman etmiş olmazsın diyor. Bunu bunun için alabilirsin. Akabinde de size öyle bir amel öğreteyim mi? Onu yaptığınızda diyor birbirinizi seversiniz diyor. Ve sevdiğinizde iman etmiş olursunuz. İman etmekle de cennete girmeyi elde ediyorsunuz. Bu anlaşıldı. Şimdi ta başına dönelim. Selam derken benim istediğim kişiye selam mı?
Hayır.
Selam doğrudan doğruya karşılaşıldığında selam verme mi? Veyahut birisine selam vermek için bahane mi aramadır? Yoksa vermemek için mi bahane arama? Sahabe iki tane sahabe giderken aralarına şöyle ağaç gelsin, ayrılırlar ve tekrar karşılaştıklarında birbirlerine selam verirlerdi diyor.
Tekrar karşılaştıklarında birbirlerine selam verirlerdi. Bakıyorsun selamı kullanıyor şimdi. Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh'ı sapan taşıyla av yapan birisini görünce sakın bunu yapma. Bu diyor kafa patlatır, göz çıkartır diyor. Adamı bir daha sapan taşıyla av yaparken görünce sana bir daha selam vermeyeceğim diyor.
Abi
Selamı neye kullanıyor?
Caydırıcı.
Bak şimdi ama bizim ortamımızda selam verip vermemenin caydırıcı güç olarak kullanıldığı mı mevzu bahis? Çünkü o zaman da o ortamda selam mevzu bahis olduğu zaman bu kadar sahabenin önemini anlamış bir toplulukta sana bir daha selam vermeyeceğim dediğinde bu ona hakaret kabul edilirdi.
İster ver, ister ver.
Selamın yaptırımının önemi.
Tabi onun altyapısı oturmuş.
Onu yitirmişiz.
Ne demek bu diye adam ondan dönerdi ama bizde birisine bozulsan sana bir daha selam vermeyeceğim diye senin selamına ihtiyacım vardı deriz. Çeker gideriz. O zaman selam bizde bir yaptırım güç olarak kullanılmıyor. Kişi istediğine selam veriyor, sevdiğine selam veriyor ama istemediğine vermiyor.
Bir de şurada hocam bir şey soralım. Gayrimüslim olanlara verilir mi?
Bunu şimdi müsbetlikte gündeme değil, menfiliğinde bile bu selamı gündeme getirsen, ne yapıyor şimdi işine geldiği şekliyle? Bu insanlara diyor selam verilmez diyor. Bu insanlar diyor bidatla uğraşmıştır diyor. Selamı kesmemiz lazım. Bana şöyle etti, bana böyle dedi, selam verilmez diyor. Ama selamı şimdi müsbetliğine getirdiğin zaman İslam'la hiç alakası olmayan, bunu derslerde bazı sebeplere binaen zikrettiğim olurdu. Hiç İslam'la alakası olmadığı halde bir iş yerine yakın bir yerde geçerken gelirken ona selam verdiğinde inan aradaki muhabbeti, sevgiyi oluşturuyor. Şimdi inanan birisine selamı kesmen seni ondan, sevgiden, imandan, cennetten ne kadar uzaklaştırdığını düşünmen gerekir, değil mi?
Sen hafif şöyle.
Hiç İslam'la alakası olmayan birisine selam verdiğinde arada bir sevgi, muhabbet ve yakınlık oluşuyor. Senden bu sefer dinlemeye başlıyor, bir şeyleri almaya başlıyor. O zaman burada kullanılması gereken malzeme nedir? İslam kardeşliğinin harcı.